Aslında yurt dışı piyasaların haftanın önemli bir bölümünde yurt dışı piyasalar tatil ama sadece bugüne bakarsak bazı veriler de var gelecek olan, özellikle Amerika tarafından. Şimdi bu veriler neler, beklentileriniz bunlardan sonra nasıl, özellikle kur tarafına bakarak başlayalım, içerideki Merkez Bankası aksiyonlarını da dikkate alarak.
Evet, kritik Fed haftasını geride bıraktıktan sonra bu haftaya Avrupa borsaları ve Asya tarafı artıyla başladı. ABD tarafında da Wall Street'te ABD endekslerinde hafif artıyı görüyoruz. Bu anlamda sizin de dediğiniz gibi yarın ABD yarım gün çalışıyor. Çarşamba günü tamamen tatil. Bugün aslında bu haftanın en fazla hareket görebileceğimiz tek günü olacak sanıyorum. Çünkü bugün içerisinde dediğiniz gibi ABD tarafında iyi datalar var. Michigan Üniversitesi'nden gelecek olan enflasyon beklentileri, tüketici güveni dataları, kişisel gider ve gelirler var ABD tarafında. Bu anlamda gün öğleden sonra bilhassa biraz hareketli saatler geçirebiliriz. Teknik olarak beklediğimiz bazı seviyeler vardı ve FED haberleri bunların gerçekleşmesini sağlamıştı. Bu anlamda Euro dolarda 1.38'lerden dönen fiyat 1.36.50 destek hedefimizi gerçekleştirdi. Bugün için doların değer kazanmaya devam etmesine bağlı olarak özellikle dataların iyi gelmesiyle birlikte iyi gelecek olursa Euro dolarda yeniden 1.36.50 desteğinin altını bekliyoruz açıkçası. 1.36'ya kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Bu hafta içerisinde çok büyük dalgalanmalar beklemiyoruz ancak önümüzdeki hafta ise yeniden Euro dolarda düzeltme hareketinin devam etmesiyle 1.35 seviyelerini konuşmaya başlamış olabiliriz. Öte tarafta altın tarafında yine 1180 destek hedefimiz gerçekleşti. Bu hafta içerisinde altında çok fazla hareket beklemiyoruz. 1200-1180 bandında kararsız hareketlerin seyretmesi mümkün altın tarafında da.
Peki dolar, özellikle dolar tarafında Merkez Bankası'nın atacağı adımların, işte bugünkü döviz satım ihalesi ve bu haftanın geri kalanında belki geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamayla birlikte miktarın da bir miktar fazla olacağını öngörebiliriz. Ne diyorsun acaba dolar TL'yi nereye taşır yıl sonuna doğru bu adımlar?
İçeride dışarıya göre çok daha kararsız aslında. Dolar TL'de 2.08 seviyelerini beklemiştik ve gerçekleşti. 2.010 yani 2.10 seviyesi ise dolar TL için psikolojik direnç seviyesi aslında. Bu anlamda içeride Merkez Bankası tarafından gelecek haberlere de bağlı olarak 2.10 seviyesinden satış baskılarının artmasını bekliyoruz. Çünkü bu anlamda piyasada kararsız hareketler Devam ederken içeride biz tam olarak neyi fiyatlayacağımızı bilmiyoruz. Bu anlamda psikolojik seviyelerin gerçekleşmesini, psikolojik hedeflerin gerçekleşmesini bekliyoruz. Dolar TL'de de yeniden 2.10 seviyelerinin görülüp 2.06'lara kadar geri çekilmesi söz konusu olabilir.
Peki Ece, çok teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum sana. Yarın tekrar görüşeceğiz. Evet, Işık FX'ten Ece Pulaş'ı da dinledik. Bugün hakikaten Ece'nin de söylediği gibi haftanın belki de en hareketli günü olacak. Özellikle öğleden sonra çok hareketli saatler geçirebiliriz. Peki biz bu hareketli saatlerde ne yapıyoruz? Akıllı Para izliyoruz. Saat 15'te sizinle bir sonraki randevumuz Akıllı Para'da. Hem Merkez Bankası'nın aksiyonlarını hem sonra FED sonrası piyasalarda şekillenen yeni senaryoları hem de yeni dönemi konuşuyor olacağız hep birlikte. Bloomberg HT yayınları öğle kuşağıyla devam ediyor. Şimdilik hoşçakalın, görüşmek üzere.